Pazartesi. Kendi kendine soruyorsun. Ben burada ne yapıyorum? Bütün bunlar ne için? Bu hissin bir adı var.
Yani senin anlam arayışınla evrenin o derin sessizliği. Ama korkma, 20. yüzyılın en büyük düşünürleri bu konuda sana yol gösterebilir.
Çözüm 1. Albert Camus gibi. İşin anlamsız mı? Kabul et. Başkaldır. Ama o işin sana sağladığı özgürlükle kendi anlamını yarat. Anlam, işte değil, senin direncindedir. Çözüm 2. Sartre gibi. Sen, seçimlerinin toplamısın. Projeni seç. Değerlerin ne? Yaratıcılık mı? Yardım etmek mi? O değerleri yaşayacağın bir proje seç. Küçük bir adım bile olsa. Başla. Çözüm 3. El alem ne der zincirini kır. Sahici ol. Başkalarının beklentileri için değil, kendi otantik varoluşun için yaşa. Toplumun değil, kendi yolunun kahramanı ol.
Unutma, anlam bulunmaz, yaratılır. Bu konunun derinliklerine inmek için uzun videomuza göz atın. Link hemen aşağıda. Düşünerek kalın.